Takılıyorlar. Plaka sahte olsun olmasın fark etmiyor.
Ama doğru. Ama doğru bunu yapmaları ki. Herkes siyahi boyla iş yaptığı için artık insanlar korkuyor dayıcım. Değil mi? Sen de hak veriyor musun polislere?
Valla ben polislere tek noktada hak veriyorum. O da arka farları kapalı olduğu için arabanın. Diğer türlü de takılıyor. Ben saçma buluyorum onu.
Ama çok iş yapılıyor Evo'yla.
Kanka sadece Evo'yla mı yapılıyor? Şehirde kaç milyon insan var? Gözünü seveyim. Suçlu oranı Allah bilir yani.
Şehirde kaç milyon insan var da
Kaç milyon suçlu oranı var? Kaç bin kişi kullanıyor sanki bu arabayı?
suçlu oranı da var da tamam bana ağız yapma da.
Japon araba değil mi bu?
<laughs> Japon araba da full kanka sipsiyah zifiri Evo var ya şu an altımızda.
Ee, ben beyaz yapacağım zaten. Be- beyaz.
Ya mesela beyaz yapınca da dikkat çeker çekmez diye düşünüyorum.
O da çeker kanka ya. Geceleri bu sefer o da dikkat çeker. Yağmur başladı, evet, çok güzel abi.
Gecelerin derdi.
Kaya kaya geldim. Kaya kaya. Kafiye bulamadım.
Yüzüm her şeyi görmüşsün diye. Umutlarımı örmüşsün diye. Yüzüm her şeyi görmüşsün diye. Yüzüm her şeyi görmüşsün diye.
Bekle kardeş. Sensizlik yar etmiyor değil. Aha soktum. Soktum Ogin.
Ne yapıyorsun lan? Ne yapıyorsun? Soyuyor mu?
Soyuyorum soyuyorum. Harekete
Ya senin ben amına koyayım. Bizi ne... <laughs> Dale, dale. Açayım mı radyodan?
aç aç. Abi şarkı aç. Geliyorlar zaten. Aynısızlar.
Şey. Ebo.
Polisler geldi, hadi yapma.
Geldi.
Bak ben sana dedim yapma ne olur gidelim.
Geldi Tom'umuz geldi. Tom'umuz geldi.
Devrediyoruz o zaman.
Sizde burası, kolay gelsin arkadaşlar.
Sağ ol.
Kolay gelsin şefim. Setliksin mi o ses?
Hayır.
Aa, neden hayır?
İnşallah beni görmezler. İnşallah.
Olmadı senden bir haber. Bismillah.
Elmasto. Nasıl dayı parça? Güzel.
Los Santos polis tarafından konuşuyor. Aracını sağa çekmesini
Ah ya illegal özlemişim ya.
Söndür beni diyorlar bana, güldür beni. Unuttum bebek, istemem bir daha. Bu şarkı sana göndermeli. Vallahi güzeller benimle, o yüzden hiç işim yok seninle. Vallahi keyifler yerinde, benim keyfim alemin dilinde. Doydum ben yalanlara doydum. Ona gidip ismini sordum, sonra portakal gibi soydum. Wow. Dale, dale, don, dale, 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 don, dale, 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 don, dale, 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 don, dale, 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 don, dale, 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 don, dale, dale, dale. Dilin dağ gibi mankenler, Only Çekmeköy madenler. Rotamız bu yaz Maldivler, benim ekibim sanki Babiller.
Oo. Oo.
Arabam yeni alaman bebek, kapında seni alamam.
Bas bas bas. Ananı sikeyim, ne biçim süzüldük. Ananı sikeyim.
Tükürdüğümü hiç yalamam bebek, bir dakika bile duramam.
Kuzgun yazıcı.
Keyfim gıcır hatunum çıtır, come to back bebek, babalar hazır. Pardon nasıl geldi bir ısır, anlarım dilinden senin kızım. Her gün aynı terane, valla sıkıldı bütün mahalle. Geceler çok şahane, oynarız her gece karnavale. Bale, bale,
Helal oğlum.
bale, bale, da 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 dale, dale, don, dale, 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 don, dale, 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 don, dale, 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 dale.
Abi yağmur çok sıkıntı ya.
Onu Çekmeköy madenler. Kanka bak bak. Şunu özledim şunu. Biraz eski nostaljiler ya, bak bak. Bak sana bu parçayı açtım. Eskiden de bunu dinlerdik.
Ne oluyor şefi?
Oha.
Oğlum ne oluyor?
Oha. İyi misin? İyi misin?
Abi ne oluyor amına koyayım?
Diyorlar yapalım pipe. Zaten kafa red line. Olmazlar hiç offline. Vampirler hep online. Çok kolay ortam lezat.
<laughs>
Yetmez kilogram.
Kaçtığım polisten kaçamadım kanka.
Çok heyecanlı.
Yolun sonunda polis. İhtimallerin içinde bulunur hapis.
İhtimallerin içinde bulunur hapis.
Dolu belinde emanet sağ solu kes. Pes etmedik biz hiç es. Vermedik bugüne kadar stres. Dert gelir hep üst üste pres. Fast life, fast life please. God bless. Girmesin gizli bir böl. Bu görmesin tezgahı ört. Ey içimde dinmez bir öf. Bu yaklaşıyor felaket. Gel göğsünü gez
Bütün alem çekemez konuşur el ale. Delikanlı görsün bu mahalle alle valle valle. Yansın.
Kafamız on numara hey. Geziyoruz birçok hala gibi. Yavşaklar tiz bu ara Kafanı vur duvara ey. Zetekler gece ara Sabaha kadar ey.
Aman aman oğlum. Aman oğlum, aman oğlum, aman oğlum.
Ya benim anla hay olmam legalize. Da gidene party var ama sana high key. Çabalar yalak adamlar alamaz. Kafa taşta mantar yani havalar mi? Saramazsam kalta kafa yakar bana açta yanaşmakta saçma sapan kıçım açta savaşmam kaçmayana kadar para bastım dar zamanda banka kalır bana bakma taşak paçamdan aka aka harçlık palla palla çıkar Ramazana kara kışta yaktık ha kış dona dona parasıyla aldık
Aha. Kurtuldum bas, kurtuldum bas, kurtuldum bas. Kurtuldum bas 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 bas.
Oğlum ne oluyor? Ben şoktayım hala.
Fulle amına koyayım. Gez görsün bütün alem. Ben dedim oğlum şarkının etkisi. Şarkıyı ben seçtim. Alev alev alev. Hadi bir daha yapalım, bir daha yapalım, bir daha yapalım. Git bir daha yap.
Dur dur. Öyle tek bu kit arıza veriyor. El yapımı.
Ha.
Profesyonel bir şey.
Ben bilmiyorum ki bu işleri.
Sen arkamıza bak da.
Bakıyorum. Yok kimse. Onun adı Kuzgun Yazıcı. Dayı cooldown var diyor Blade'den.
Korktum bir ara, amına sikim ne oluyor dedim.
Kanka bir şey diyeceğim.
Hı.
Sen bir arabadan atladın ya, ben çok endişeye girdim. <laughs>
Ben de endişeye girdim. Ya orada şey oldu, kapı sıkıştı. Engelleyecek de kapıyı kapatmak için indim yani.
Aman oğlum, aman oğlum.
Ne yapayım?
Aman oğlum, beni niye böyle...
Bir şey olurdu, inemezdim.
Dayı şarkı bitti, farkında mısın? Biz geldik.
Evet, hadi gidelim. Gitsin araba.
Senin temizlik bezi var mı? Bana ver 5-10 tane.
Yok ki kanka maalesef ya. Şu parayı odama bırakayım. Beni al gidek gezelim.
Maskeyi çıkartayım da. Bugün seninle böyle kuzgun printer gibi dolaşacağım. Ters şapkayla.
Tamam. GS kanka.
Gez görsün bütün alem, konuşur çekemez el alem. Ambulans gidiyor kanka, polislere büyük ihtimal.